Herkese öncelikle iyi akşamlar diyerek başlamak istiyorum. Normalde burada bugün oturmak açıkçası biraz daha kolay çünkü galip geldik. Oynamış olduğumuz son 8 karşılaşmadan sonra galip gelmekten ötürü bugün burada oturmak biraz daha kolay. Tabii bu yılı bir galibiyetle bitirmek de çok çok önemliydi. Fenerbahçe'nin Musaba ile ilgilendiği haberleri okumuştum. Bu işin doğasında bunlar var. Eğer sözleşmenizde böyle bir opsiyonunuz varsa bunu kullanma hakkına sahipsiniz. Ama son haftalarda olanlar açıkçası beni bir hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Eğer bir futbolcu hem kafa olarak hem kalbiyle burada değilse doğal olarak performansı aşağıya doğru gidiyor ki son haftalarda gözlemlediğimizde açıkçası buydu. Bugün kendisiyle bir toplantı yaptım ve kendisine burada kalıp kalmayacağını sordum. Ben hoca olarak da bunu bilmek zorundayım. Eğer bizimle kalmayacaksan hani doğru bir şekilde açık yüreklilikle bunu bana söylemeni isterim. Çünkü aksi takdirde yeni bir transfer yapmamız gerekiyor diye kendisine belirttim. Tabii kendisi bugün kadroda olmadığı için kendisine sabah saatlerinde bir antrenman saati vermiştik. Antrenmana gelmedi. Sonuç olarak şu an hala Samsunspor'un oyuncusu kendisi. Bir araya giriyoruz ve oyuncularıma biraz izin verdim dinlenebilmeleri için. 31 Aralık'ta da tekrardan toplanacağız. Sonuç olarak kendisi de bu toplanmaya katılmak zorunda. Ocak ayında da zaten eğer imza atacaksa başka bir takıma sadece Ocak ayında imza atabilir. Tekrardan o toplanma tarihinde takımla birlikte olmak zorunda. Eğer gelmezse kendisi zaten kulüp bu anlamda bir aksiyon almak zorunda kalacak. Açıkçası bir hayal kırıklığı yaşıyorum diyebilirim bu konuda. Çünkü kendisine biz kulüp olarak buraya gelmek gibi bir fırsat verdik ve kendisini geliştirmek anlamında da tüm desteğimizi gösterdik. Tabii bu sadece kulüp anlamında değil, aynı zamanda takım arkadaşları da kendisine ciddi bir şekilde destek oldular ve iyi de bir performans gösterdi. Ama dediğim gibi son haftalarda olanlar açıkçası saygısızcaydı diyebilirim bu davranış şekliyle alakalı.